Avrupa'da yaşayan Türk işçileri yaz tatiliyle birlikte Türkiye'ye gelmeye başladı. Özellikle Almanya'nın kuzey eyaletinde başlayan yaz tatilinin ardından karayolunu tercih edenler Türkiye'ye giriş yapmak için Kapıkule sınır kapısına ulaştı. Gümrüklerde henüz bir yoğunluk yaşanmazken Türk işçileri geçtiğimiz yılların aksine yol üzerindeki gümrük kapılarında da sıkıntı yaşamadıklarını söyledi. Uzun bir yolculuğun ardından Türkiye'ye ulaşıp Kapıkule sınır kapısından giriş yapan sürücüler araçlarını gümrük kapısına çekerek beton zemin üzerinde uyurken bazıları da çimlerin üzerinde uyuyup dinlenmeyi tercih etti. Sıla yolunda hırsızlar da boş durmadı. Türk ailelerin kabusu olan Sırbistan'da yaşanan hırsızlık vakası Köln'den yola çıkan Can ailesini mağdur etti. Köln kentinden Konya'ya gitmekte olan ailenin Macaristan'dan Sırbistan'a girdikten yirmi iki kilometre sonraki benzin istasyonunda çanta içinde bulunan üç bin euro değerindeki altınları çalındı.
Benzinliğe koştum. Oradaki çalışan personele e, yardım istedim. Dedim ki ne böyle böyle bir durum oldu. Lütfen dedim polisi arayın dedim. Polisi aradılar. Polis dedi ki ne ben beş kilometre oradan uzağım. O arkadaşa söyleyin o bize gelsin şikayette bulunsun. Ben de orayı bilmiyorum. Öylece bıraktım. Burada hürriyet tesislerine geldim. Sağ olsunlar. Şikayetimi burada e, bulundum. Şikayette burada bulundum. O abilere falan anlattım. İnşallah bir sonuca varır.